İnanılır gibi değil. Bülent Hanım'la Safiye Soyman'ın e, icadı, e, ütüyü ısıttılar ve ütünü çevirip arkasına yerleştirdiler sucukları ve pişirip yediler. Nasıl bir duman, nasıl bir koku, her yere yayıldı ve bu buna rağmen cesaretle yaptılar.
Ya ana, hadi bismillah, nereye gitti?
Ay kız akıtıyorsun. Ay yanıyoruz. Dur.
Dur şuraya akıt.
Kız ulan orada gel.
Aha, ben buraya yağ buraya akıyor.
Ha, iyi akıt akıt.
Hı hı.
Dur bir dakika. Ay aman.
Vallahi akıyor.
Ekmeksiz olmuyor.
Aksın olmaz. Dur.
Hı.
Bismillahirrahmanirrahim arkadaşlar.
Evet.
Vatana milleti çek şunu ya.
Ama
Yanarsınız Bülent Hanımcığım.
Bismillahirrahmanirrahim. Ay.
ben de şöyle yapacağım. Bak ben sana daha yakın bir şey yapmak istiyorum. Hı. Gördün mü? İşte bu.
Hı. Aa.
Aha. Sana bir şey söyleyeyim mi?
Ha.
İyi ki de ötmedik biliyor musun? Vallahi bizi gö- Ben bir kere Amerika'da bir şey yaktım da küçük bir kağıt parçası.
Tabii.
Aman geldi güldür güldür her taraflardan böyle şeylerle, küreklerle, çekiçlerle, kazmalarla geldiler.
Amerika'da tabii.
Faik'le ikimizi indirdiler aşağıya.
Tabii.
Ondan sonra bir de dört yüz dolarda şey verdik, para verdik, para cezası verdik.
Amerika'da ben sekiz ay kalıyorum bir otelde. Tabii.
dört yüz dolar hiç unutmayacağım.
Ben
Hapise şeye karakola götürüyorlardı.
tabii.
Yangın var diyerekten.
Tabii. Şimdi ama neden?
Öyle.
Amerika'da sekiz ay bir otelde kalıyorum. Ve e, müdürle artık hani gece müdürüyle samimi olduk. Karnımız acıktı Bahar'la dedik bir şey yiyelim.
Hı.
Arkasından gittik mutfağa. Missus Alkan stop dedi bana. Ne yaptım ben dedim ya. Aa, aa, aa dedim.
Ha ha.
<coughs> Meğerse orada kayarsan mutfakta düşersen otele bir milyon dolar, iki milyon, on milyon dolara kadar tazminat davası açıp kazanabiliyor musun?
Ha. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Dur.
K- k- <laughs> Ama bir yere kırmak lazım.
Keşke düşseydin. Aa.
<coughs> on milyon dolara değer mi diyorsun? Yok Allah korusun, vallahi değmez. Ya.
Getir getir.
Sen kendin yemedin hiç.
Yemedim, yiyeceğim. Ay, şuradan bir tane yapsam hakikaten ya. Bir tane yedim ama.
Ay, ben dedim, ben dedim.
Ay, Allah'ım dur bir dakika.
Aman Allah'ım bak.
Dur bir dakika dur.
Ay, ay,
Bismillahirrahmanirrahim.
Siz kaçın ben
ay, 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 ay.
Bir dakika ne oluyor?
ben konuşurum.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Bırak ütü koy şunun içine şimdi.
Nereye koyacağım ödüyü?
Bülent Hanımcığım, Safiye Hanım yaptı dersin.
Şimdi gelirler çabuk.
Ay der,
Allah Allah.
Kalk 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 kalk.
ama bakın sizin odanızda, sizin odanızda olduğu için şey kızarlar.
Dur. Bismillahirrahmanirrahim. Dur şu çekeceğim.
Arkadaşımı kıramadım de.
Çek çek tamam.
Dur bir.
Arkadaşımı kıramadım de.
Dur arkadaş. Ne
Allah'ım
Çabuk git.
banyo yapmam lazım.
eyvah
Dur Bırak şunun üstüne koy be kadın, koy.
Eyvah eyvah eyvah. Eyvah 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 eyvah. E, eyvah eyvah.
Hayır. Hayır.
Ekmeğin üzerine koy.
Şunun üstüne koysana ki kalkmaz.
Ay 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 ay.
Ne yapacağım ben? Nereye
Ay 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 ay
Kalk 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 kalk.
gideceğim?
ay.
Hadi yürü.
Nereye gideceğim?
Ay ay.
Ay bir dakika.
Ay eyvah.
Uy.
Ay direkt alarm çaldı. Hevesimiz kursağımızda kaldı. Aman Allah'ım, nasıl kaçtığımızı bilemezsin. Orada ne güzel cozur cozur sucuklar yapıyorduk, yiyorduk. Ondan sonra muhabbet ediyorduk. Ama yedik yiyeceğimiz kadar ama böyle bir şey oldu. Allah'tan ki kazma kürek gelip de otelin şeyleri gelmedi.
Oh my God.
Helal. Ablanız kurban olsun. Benim dünya güzellerim.